Life Rutin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir ürün inceleyeceğiz. Eğer siyah nokta probleminiz varsa, siyah noktalarım bir türlü gitmiyor diyorsanız bu durumda belki de cilt bakım rutininizde eksik olan bir ürün vardır ya da doğru ürünle tanışmamış olabilirsiniz. Peki nedir bu ürün? Cilt temizleme yağı. Evet, şu an elimde Jumiso'nun Pore-Clearing Cleansing Oil'ini tutuyorum ve iki şişesi var. Bir tanesi bitirdiğim şişe, diğeri de yeni açtığım şişe. Eğer ben bir ürünün ikincisini almışsam gerçekten onu çok beğenmişimdir ve çok fayda sağlamışımdır. Çünkü genel olarak yeni ürünler denemeye çalışıyorum. Yeni ürünler keşfetmeye çalışıyorum. Ama bazen çok fazla heyecan aramamamız gereken durumlar da olabiliyor. İşte bu durumlarda en güvendiğim ürünlerle devam ediyorum. Jumiso benim için devamlı kullanabileceğim cilt bakım yağlarından biri oldu. Sebeplerini konuşacağız, içeriğini konuşacağız. Neden siyah nokta oluşumunu engelliyor ona bakacağız. Hadi gelin hep birlikte bir içerik okuma yapalım. O zaman biten cilt temizleme yağının kutusunu bir kenara alıyorum ve diğeriyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Jumiso Pore-Clearing Cleansing Oil'in içerik listesini okuma yapacağız. Her bir kullanılan maddeyi teker teker çok uzun olmayacak şekilde, sıkılmayacak şekilde bakacağız ve cildimizde nasıl bir etki oluşturabilir? Neden bu cilt temizleme yağının etkisini ben çok beğendim, birlikte konuşacağız. Şuraya içerik listesini bırakıyorum. Benimle birlikte buradan takip edebilirsiniz. Öncelikle içerikteki ilk maddemiz etilheksipalmitat. Etilheksipalmitat, palmitik asitin bir yağ esteri türevi, bir çeşit yağ asiti diyebiliriz. Kullanılma amacı emollient yani cilt yumuşatıcısı olarak geçiyor ve herhangi bir bende yan etki, komedon vesaire oluşturmadı. Daha sonra ikinci sırada sorbet 30 tetrolat var arkadaşlar. Bu da bir emülgatör, daha doğrusu emülsiye edici diye geçiyor. Bu bir yağ formunda ürün olduğu için yağ ve suyun bir noktada ayrışması, çözülmesi, emülsiye olması gerekiyor. İşte bu madde içerikte bunu sağlıyor. Özellikle suyla birleştirdiğiniz zaman o süt kıvamına dönüşme durumu var ya, işte sorbet 30 tetrolat bunu sağlayan maddelerden biri. Üçüncü sırada Helianthus annuus Sunflower Seed Oil yani ayçiçek yağını görüyoruz. Ayçiçek yağına karşı ön yargılı olduğumu itiraf etmem gerekiyor. Çünkü bu içeriğin komedojenik olduğunu ve benim yağlı karma cildim için risk oluşturabileceğini düşünüyordum. Fakat hiçbir şekilde ne bir komedon sorunu ne de bir sivilce sorunu yaşadım. Ayçiçek yağı da bitkisel emollient yani cilt yumuşatıcısı olarak geçiyor arkadaşlar. Linoleik asit açısından zengin olduğu için özellikle kuru ciltlerde cilt bariyerini güçlendirmede çok kullanılan içeriklerden biri. Bunun yanında komedojenik indeksi de düşükmüş. Bu bilgiyi bilmiyordum. Ben de araştırırken öğrendim. Dördüncü sırada Caprylic Capric Trigliserit var. Bu da Hindistan cevizi yağından üretilen hafif bir yağ bazı aslında ve kesinlikle ciltte yağlı his bırakmıyor. Bu arada bu ürünü sevmemin, daha doğrusu bir cilt temizleme yağını sevmemin nedenlerinden biri de şudur arkadaşlar. O cilt temizleme yağını suyla çözdürüp emülsiye edip arındırdığımda cildimde yağlı bir his bırakmıyorsa, yağlı bir tabaka bırakmıyorsa, o yağı hissetmiyorsam o ürün başarılı bir cilt temizleme yağıdır. Ama bu ürünü suyla birleştirip cildinize akıttığınızda cildinizin üstünde hala bir yağ tabakası varsa, arındırılması gereken bir yağ hissediyorsanız işte o ürün sizin için doğru bir yağ bazlı temizleyici değildir.
Beşinci sırada tokoferol E vitamini var. E vitamini de güçlü bir antioksidandır arkadaşlar. Hem içerikte bir antioksidan etki oluşturur hem de cildinizde güzel bir sinerji oluşturur. Altıncı sırada Vitis Vinifera Grapeseed Oil var. Yani üzüm çekirdeği yağı diye düşünebiliriz. Bu içeriği biz çok konuşacağız arkadaşlar. Çünkü cilt bakımında oldukça popülerleşen ve etkileri günden güne daha fazla görülen içeriklerden biri Vitis vinifera. Bundan elde edilen çok değerli ürünler var gerçekten. Bu da bir antioksidan ve emolyent diye geçiyor. Polifenoller açısından zengin, cildi besliyor. Hem de hafif yapılı ve arındırılır bir yağ olması da onu güzel içeriklerden biri yapıyor. 7. sırada sukulen var. Ben sukuleni çok beğeniyorum gerçekten. İnsan sebumuna yani ciltteki yağ çok benzer bir yapıda. Cilt tarafından çok iyi tolere ediyor. Hiçbir irritasyon da bulundurmuyor. Bu arada insan sebumuna benzer, yani cilt yağına benzer içerikler kullandığınızda işte o kimyadaki benzer benzeri çözer etkisini görüyoruz. Ve bu da ne yapıyor? O fazla sebumu çözerek siyah noktaların oluşumunu engelliyor. Sukulen de bunu sağlayan yağlardan biri ve sıradaki yağımız da bu işi yapıyor arkadaşlar. Jojoba yağı. Jojoba yağı çok güzel bir sebum düzenleyicidir. Yani hem yağdır ama hem de cildinizdeki yağı düzenleyen yağlardan biridir. Fazla yağın çözülmesine katkıda bulunur. Çünkü insan sebumuna yani cilt yağına benzer bir yapıdadır. Tabii bunun yanında çok değerli besleyici içerikleri var ve komedon oluşturmaması, sivilce yapmaması da en güzel yanlarından biri. O yüzden ben jojoba yağını çok beğeniyorum ve bir ürünü alırken içerisindeki jojoba yağı olması benim için kesinlikle artı bir durum. Daha sonra makadamya yağını görüyoruz. Makadamya yağı da yüksek oleik ve palmitoleik asit içerdiği için cildi hem böyle yumuşak hem de dolgun hissettiren, yine sivilce oluşturmayan, sivilce oluşumu düşük yağlardan biri. Bu arada sivilce oluşturmayan diyorum ama arkadaşlar her cildin tolere edebildiği durum farklıdır. Cildinizin yaşı farklıdır, içinde bulunduğunuz dönem, stres seviyeniz, hormonal dengeniz. Yani bu yağlar bende hiçbir sorun yapmayabilir ama sizin cildinize sivilce problemi de yapabilir. Bunu yorumlarda da görebilirsiniz. Mesela ürün yorumlarında kimisi çok iyi geldi der, kimisi cildimde sivilce yaptı der. Maalesef bu durumlar tamamen deneyerek, yanılarak keşfedilecek durumlar olduğu için siz de ürünü denedikten sonra bunu anlayabileceksiniz. O yüzden benim şu an sivilce yapar yapmaz dememin aslında sizin için hiçbir manası yok. Ben sadece kendi cildimdeki deneyimimi anlatmış oluyorum. Lütfen buna çok dikkat edin. 10. sırada baobab yağı var. Bu da çok güzel besleyici yağlardan biri. Vitaminler içeriyor. Vitamin A, E vitamini gibi ve cilt esnekliğini arttırma potansiyelinde olan yağlardan olduğu söyleniyor. 11. sırada bergamot yağı var. Bergamot yağı aslında böyle parfüm yerine kullanılan maddelerden biri. Yani sentetik bir parfüm kullanmak yerine Bergamot yağını kullanmak ürüne güzel bir koku da veriyor. Sadece çok hassas bir cildiniz varsa dikkatli olabilirsiniz. 12. sırada Centella Asiatica yağını görüyoruz. Centella Asiatica benim favori cilt bakım içeriğim arkadaşlar. Gerçekten yani joker elemanlardan biri. Hem antioksidan hem antibakteriyel hem nem tutucu hem gözenek temizleme etkisi var. Ben genelde Centella Asiatica'nın özünü veya suyunu kullanıyorum. Burada Centella Asiatica'nın yağı kullanılmış. 13. sırada Citrus Limon, limon peel oil var. Yani limon kabuğu yağı. Bu da yine parfüm olarak kullanılabilen yağlardan biri. Bazı kişilerde hassasiyet oluşturabilir. Fakat burada şuna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. İçerikte son sıralarda kullanılan maddeler en düşük oranda kullanılan maddelerdir. Burada da limon yağının gerçekten düşük oranda olduğunu anlayabiliriz son sıralarda olduğu için. Ve yine son sırada Glycerin Soja Soybean Oil yani soya yağını görüyoruz. Bu da emollient yani yumuşatıcı ve parfüm etkili olduğu söyleniyor. Tabi bunun yanında soya yağının da çok zengin yağ asiti içeriği var. Bunun sayesinde cildi hem yumuşatıyor hem de nemlendiriyor. Komedojenik olup olmama ihtimali biraz yüksek olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yine dediğim gibi son sıralarda olması ve az kullanılması bu riski düşürüyor. Evet arkadaşlar, size hem siyah nokta engelleyen çok güzel bir cilt temizleme yağını gösterdim. Hem de bunun üstünden bir cilt bakım ürünün içeriği nasıl okunur, içerik okumayı nasıl yapabiliriz şeklindeki soruları da cevaplandırdığımı, bir örnek oluşturduğumu düşünüyorum. Bu şekilde cilt bakım içeriklerini okuya okuya alışkanlık kazanacaksınız arkadaşlar. Ve en sonunda kendi cilt bakım ürünlerinizi kendiniz çok rahat bir şekilde seçiyor olacaksınız ve kimsenin ürün önerisine muhtaç olmayacaksınız. Bu gerçekten çok güzel bir özgürlük ve güzel bir hobi olduğunu söyleyebilirim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Buna benzer videoları izlemek isterseniz oynatma listelerindeki cilt bakım rutini, çift aşamalı temizlik şeklindeki oynatma listelerine bakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendikten sonra hype tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.